Bir varmış, bir yokmuş. Günlerden bir gün bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyormuş. Su damlacıkları buluttan ayrılıp yeryüzüne inmiş. Bir su damlacığı denize düşmüş. Damlacık denizi görünce şaşırmış. Çünkü deniz kocamanmış. Orada kendisi gibi pek çok su damlacığı varmış. Damlacık denizin büyüklüğü karşısında kendinden utanmış. "Aman Allah'ım," demiş, "bu deniz ne kadar büyük. Onun büyüklüğü karşısında ben ne kadar küçüğüm." Bir istiridye onun bu konuşmasını duymuş. Su damlacığının sözleri çok hoşuna gitmiş. Onu sevgiyle kucaklamış. Aradan uzunca bir zaman geçmiş. Su damlacığı istiridyenin kucağında bir inciye dönüşmüş. Bir dalgıç sedefin içindeki bu inciyi bulmuş. Onu denizden çıkarıp kuyumcuya götürmüş. Kuyumcu inciyi işlemiş. İnci çok güzel olmuş. Bu sırada kuyumcu bir sultan için taç yapıyormuş. İnciyi çok beğendiği için sultanın tacına takmış. Bulut başından beri olanları izliyormuş. Gördüklerini denize anlatmış. Deniz duyduklarına çok sevinmiş. "Su damlacığı kucağıma düştüğünde kendini çok küçük görmüştü. Demek şimdi bir sultanın başına taç mı olmuş? İşte alçak gönüllü olanlar böyle yükselirler," demiş.